Selam herkese, ben BBarahir. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine bir bug videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Mortal Kombat 1'in başından beri bazı bug'lar çıktı. Oyun başında olması anlaşılabilecek bug'lar da vardı ki onu da göster. Mesela Reptile'ın, bilmiyorum hatırlar mısın, bir görsel bug'tı, böyle ağzı yüzü oynuyordu. Bunu da ekleyeceğim zaten buraya. Böyle bug'larımız vardı ki biz geçtiğimiz sezon sektörün gelişiyle oluşan çok büyük bir armor bug'ı vardı ki onu çözdüler. Ama hem şimdiye kadar çözmedikleri hem de bu sezonla birlikte çıkan bug'ları göstereceğim bu videoda ki arkadaşlar biri bug mı yoksa bir özellik mi bilmiyoruz. Videonun sonuna koyacağımız, artık ne diyeyim bilmiyorum. O karakteri artık top, bence eğer bu bir özellikse ilk 3 sırada yer alabilecek bir karakter bu. Şimdi biliyorsunuz ben Kitana oyuncusuyum ve Kitana'yı oyun çıktığından beri oynuyorum. İlk göstereceğim şey bir ses bug'ı. Burada videoda bir canlı yayınımdan bir görüntü ve bir Havik oyuncusuna karşı oynuyorum. Şimdi videoyu açacağım. Arkadan ses gelecek. Sizden odaklanmanızı isteyeceğim şey yere koyduğum rüzgarın sesinin devam edişi. Şöyle bir başlatalım videoyu. Az daha açabilir miyiz? Bakın. Hala arkada piş piş ses var. Bu rüzgar sesi hiç durmuyor. Arkada ben duruyorum bu arada. Lowest yiyeyim derken 500 yedim.
Buradayım.
Canlı yayından bir görüntü olduğu için bu. Bakın rüzgar sesi hala devam ediyor.
Armor atılmıyor mu o cephe?
Maçı ileri alacağım. Birazcık. Özür dilerim, galiba maçı sonlandırdık. Çok ileri. Hala devam ediyor. Ve bu bug yeni bir bug değil. NRS çalışanların hakkında bundan bir geri bildirim gitmiyor mu? Artık biz mi? Yani ben liste yapıp bakın ben böyle bir içerik üreticisiyim. Böyle bug'lar var. Bunlar isterseniz bir çözüm mü demem gerekiyor benim bir içerik üreticisi. Belki de bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü zaten testerları çok iyi çalışmadığını söylüyor. Yani bunu da göstermek istedim. Çünkü beni çok rahatsız ediyor. İzleyenler an başladı yine mesai diyor. Sadece rüzgar sesi. İzleyenler için de iyi bir deneyim olmuyor. Şimdi daha çok oynanışı etkileyen bug'lara geçelim. Oynanışı etkileyecek bug'lardan biri şu arkadaşlar. Biliyorsunuz Homelander geçtiğimiz sezonların oyuna geldiğinden beri en güçlü karakterlerinden biriydi ve hatırlarsanız şu hareketi bir önceki patchlerde low'du. Ve Karakterlerin parry'leri, low hareketleri genelde parryleyemiyor ki Tanya onlardan biri. Tanya da bununla ilgili bir değişiklik almıştı. Mesela baktığınız zaman Tanya'nın parry'si projectile emmeye başladı. Her türlü hareketi biliyorsunuz dodge'layabiliyor ama herhangi bir low hareketi dodge'layamıyor. Şöyle gösterelim. Yetişemedik. Şöyle yapalım. Low'dan bozunca bozuyor bu hareket. Tekrar gösteriyorum. Evet. Projectile'i parry'leyebildiğini gördünüz. Low'ları parry'leyemediğini ama olur da şunu yaparsa sizce ne olması lazım? Mid hareket tutması lazım. Yani Homelander'ı nerflerken low hareketi artık mid vursun derken parry'lere karşı olan davranışlarını değiştirmemişler. Yani aynı burada da az önceki gibi low davranıyor. Tabi bu oyunda sadece parry'si olan Tanya değil, Reiko, Johnny Cage bunlarla da aynı durum var. Yani low'daki hareketler genelde parry'lenmiyor ve şeyi de gördünüz, onu da gösterelim. Bunlar bir, mesela bu projectile da değil. Böyle birazcık daha seni geç vurayım ben. Ve bekleyelim ki Sub-Zero kalkana ben süre alayım. Bu bir projectile da değil ki, projectile zaten. Bakın her türlü vuruyor bana. Bu da Homelander'la ilgili değiştirdikleri ama maalesef tam olarak düzeltmedikleri bir şey. Bu da bir bug ya da bir problem. NRS'in buna da el atması gerek. Adamı dövüyorum dövüyorum gözükmüyor ya. Nerede bu adam? Evet, görmeden 383 vurdum. Ne yapıyor BBara? Arkadaşlar Smoke biliyorsunuz bu oyunda özellikle online'da bizim topluluğumuzda dahil olmak üzere gayet sinir bozucu bir karakter. Ve biliyorsunuz ki son patch'te hatırı sayılır buff'lar aldı ki bu oyunda sahip olunamayan, yani bu karakterde bulunmayan mekanikleri var. Plus 12'si var, görünmez olmak var. Ki şu an yanımdaki Cameo sektörle gerçekten üst sıraları zorlayabilecek bir durumda. Fakat bizler geçen gün arkadaşlarla online bir maçı izlerken bir durumu fark ettik. Smoke belli bir durumda görünmezliğini sürdürebiliyor ki az önce benim videonun yani bu kısmın başında Smoke'a vurmama rağmen görünmezliğinin kaybolmadığını gördünüz. Normalde hemen onu kısaca göstereyim. Normalde nasıl işliyor bu? Şöyle yapayım. Hemen Player 1'e geçeyim. Bunu bir bloklasın. Şöyle görünmez olayım ve aslında davranış nasıl? Hemen bunu bir gösterelim. Bloğu kaldıralım. Keşke şey. Şöyle. Bakın normalde ilk aldığımda Böyle çalışıyor. Peki az önce ne oldu da ben bunu yaptım? Şimdi aynı durumu yapacağım. Yine çalıştırmak için sonra nasıl yaptığımı anlatacağım size. Burada hemen bunu hepsini bir bloklasın. Evet. Görüyor musun? Harika. Şu an smoke'tayım. Normalde 4 saniye gibi bir süre. Bu arada ben istemezsem şey olmayacak. Sektör gel baba. Gel trov atalım. Atamadık. Daha atayım. Görünmüyorum zaten. Hala görünmezim. Ve görünür oldum. Evet, böyle bir aptal durum var. Yani bu süre bu arada 20-30 saniye kadar uzayabiliyor. Nasıl çalışıyor bu? Ya bunun bu arada şundan emin değilim. Bu bir bug mı? Yoksa bir özellik mi? Bunu bilemiyorum. Sebebi şu. Lütfen şu an animasyonları dikkatli izleyin. Ben Smoke'la şu an savunuyorum hepsini. Görünmez olduktan sonra bir şey patlıyor. Bulut patladı. Onu görmüşsünüzdür. Olay onu patlatabilmek. Bu nasıl patlıyor? Hemen special move'u işaretleyeyim. Vicious Vapors. Bu special'ı kullandıktan sonra tabi bu normalde punishable bir hareket. Ve sizin bunu online maçta kullanacaksanız cameo ile kendinizi safe almanız lazım. Dikkat edin. Görünmez oldum. Bloğa bastım. Tuşlarıma iyi bakın. Ve artık ortada yok. İstediğin kadar dur. Eğer ben şunu tekrar kullanmazsam görünür olmuyorum bu arada. Böyle saçma bir durum var şu an. Yani online'da da oluyor bu arada. Online'da da oluyor. Yani benim asıl takıldığım nokta, bunu bilerek mi yaptılar? Yani lütfen bilen varsa söylesin. Biz videolara baktık YouTube'da. Bununla ilgili çok az içerik var. Yabancı kaynaklardan işte I got invisible during 20 seconds falan. 20 seconds yalnız. Hani 20 saniyede görünmez böyle videolar var. Şunu merak ediyorum. Bu patch'le mi geldi yoksa önceden de mi vardı? Bunun hakkında bir görüşüm ve fikrim yok. Ama Smoke istediği sürece hit yese dahi görünmez kalabiliyor arkadaşlar. Böyle sinir bozucu, sıkıntılı bir durum var. Yani birileri artık böyle bug'lara, böyle şeyler, çünkü oyun bir yılı geçti zaten, farkındasınızdır. Mortal Kombat 11 dahil Mortal Kombat 1'den fazla oynanıyor. İnsanların bu oyuna sabrı kalmadı ki topluluktan da yavaş yavaş azalan oyuncularımız var. Yani bunlara lütfen özen göstermeniz lazım. Çünkü sinir bozucu bir şey. Of.
Yani sabaha kadar böyle oynarım. Punish verdim. Throw attım. Sektör çağırdım. Gibi gibi. Bitmiyor yani. Yani Smoke'la ilgili de durum bu. Umarım bu düzeltilir. Yani ya farkındalar mı onu bile bilmiyorum. Ama artık NRS'e en azından geliştiricilerine yani bakın böyle şeyler var diyecek bir ekip kurmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani toplulukta oyunu sürekli oynayan kişilerden ki çünkü ben şunu düşünüyorum. Çünkü bu oyunun geliştiricileri yeteri kadar test edemiyor ya da gerçekten yeteri kadar tester yok bu oyunda. Zaten yaşadığımız bütün problemler bundan başlıyor. Şu da zor. Bir karakter getiriyorsunuz, 18 farklı varyasyonu var. Biriyle bozuk çıkıyor ki Ghostface örneğini hatırlayın. Ghostface'e Sub-Zero'nun Infinity vardı. Adamlar şeyi çözemedi. Biz bunun frame'i nasıl oynayacağız diye bıçağın cancel'ını kaldırdılar. Böyle maalesef kötü durumlar var. Ama sezonun bitimine 8-9 gün kala eğer bu Smoke insanları keşfederse zaten Smoke online'da artık çığırı iyice aşmış bir karakter. 12 frame şey var. Nasıl var blokta, yani istediğini yapabiliyorsun. Ben burada niye tuş bastım çıkmıyor diyorsanız sebebi Smoke olabilir arkadaşlar. Bu video bu kadar. Yani bu serinin ikinci bir partı olsun istemem. Umarım bir daha bir bug olmaz da ben böyle bir video çekmem. Ama böyle bir şey var. Karşınıza çıkarsa nasıl olduğunu bilin diye bu videoyu çekmek istedim. Görüşmek üzere. Bir hafta sonra zaten yani 9-10 gün sonra sezon tamamlanıyor. Düşüncem olası bir tier list videosu yapmak ama bu sezonun tier listini yapmak bence kolay değil. Çünkü kim daha güçlüye karar vermek çok zor diye düşünüyorum ama en azından kendi kişisel görüşümü paylaşan bir liste yapmayı düşünüyorum önümüzdeki pazar diyelim. Teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Mutlu pazarlar.